Bugün artık imkansızlaştırılmış güzellik standartlarına erişmek her toplum bireyinin önüne koyulmuş çok uzak bir hedef halinde duruyor. Bu standart genel medyada, yani televizyonlarda, dizilerinde, reklamlarında, filmlerinde boy göstermenin, tanınırlığın kapılarını ardına kadar açan bir anahtar. Bu standartların altındaysan ve genel şöhret yollarına giremiyorsan üzülme. Senin için bir başka yol daha var ve o da ilki kadar olmasa da göz kamaştırıcı. Sosyal medya. Sosyal medyanın gücüyle YouTuber'lardan, işbirlikçilerden biri olabilir ve yine azımsanmayacak bir şöhret ve paraya ulaşabilirsin. O da mı olmuyor? Onu da mı başaramadın? O zaman bir mahalli şöhretle idare edebilir, okulunda, iş yerinde, mahallende o standartları karşılayacak bir durumda olmasan da onun bir iki tık altındaysan havanı yakalayabilir ve kısa süreli çıkar ilişkilerinle yolunu bulmana sebep olabilirsin. Toplum seni standart üstü de olsa ya da biraz altında da olsan güzelliğini kullanmana, geliştirmene ve sergilemene izin verecektir. Medya, moda endüstrisi ve toplumsal normlar tarafından şekillendirilen bu acımasız güzellik standartlarının olmazsa olmaz ilk şartı ise gençliktir. Gençlik yalnızca karşı tarafı etkisi altına alacak yüksek enerjiyi, zekayı değil, aynı zamanda vücudunun pürüzsüz hatlarını, kırışmamış bir yüzü ve dengeli bir bedeni kapsar. Yeni sinema bir gençlik aşısının kül kedisi gibi bir masaldan bir kabusa dönüşmesinin korkutucu hikayesi The Substance, Cevher filmi incelemesiyle tutkusuna devam ediyor. Abonelikleriniz ve beğenilerinizle katkıda bulunmanız dileğiyle. İyi seyirler. Cevherin açılışında tavada pişen bir omlete yapılan iğnenin ardından aynı yumurta sarısının içinden ikinci bir sarının çıkmasını görüyoruz. Bu aslında hikayemizin kısa bir özetini yansıtıyor. Aynısından bir tane daha üretme. Hem de bir iğnenin ardından. Bu kısa özetin ardından ikinci bir özeti de tıpkı omlete tepeden baktığı gibi bir kaldırımı dik açıyla tepesine yerleştirilmiş bir kameradan görüyoruz. Burada üç işçi kaldırıma bir yıldız yapar ve o yıldızın altına bir isim yazarlar. Elizabeth Sparkly. Burası meşhur Hollywood'un şöhret kaldırımıdır. Ve yıldızın üzerinde gene aynı kamera açısıyla yüzünü görmediğimiz bir kadın gazetecilere poz verir sonrasında. Ardından yıldızın çevresinde ilgi eksik olmaz ve fotoğraf çekinenleri görürüz. Zaman ilerledikçe yıldıza ilgi azalmaktadır. Yıldız isim artık üstünkörü bahsi geçilen bir isim olmuştur. Ve birisi diğerine yıldızın yanından geçerken hangi filmde oynadığını sorar. Süreç ilerledikçe yıldızın yanından geçenler üzerine basarak geçmeye başlamıştır. Yıldız isim artık kimsenin umrunda değildir. İsmin yazıldığı taş üzerinden insanlar geçtikçe çatırdar ve bir adam elindeki hamburgeri üzerine düşürür. Tekrar yerden almaya çalışırken yıldızın üzerine dökülen sosu kanı çağrıştıracak bir biçimde sıvar. Bu muhteşem geçişlerin ardından az önce yıldızını gördüğümüz kadının bir televizyon için hazırladığı fitness programının çekimlerine katılırız. Program bittikten sonra kadın kırmızı bir koridordan ilerler ve kadınlar tuvaletinin arızalı olduğunu görünce Erkekler tuvaletine girer. Hemen ardından programın yapımcısı da tuvalete girer. Telefonla konuşurken programı için genç, güzel ve seksi bir kız bulmalarını ister yapımcı. Kadın şahit olduğu bu olayın ardından arabasıyla yolda giderken üzerinde yüzü olan bir reklam panosunu yırtan birinin görüntüsüyle dikkati dağıldıktan sonra arabasına vururlar. Artık onun kullanım süresi dolmuştur. Ya da belki de bitmemiştir. Elizabeth'in kazadan sonra kaldırıldığı hastanede kendini beğenmiş bir erkek hemşire ona The Substance adlı bir şeyin şifreli reklamını içeren bir U S B bellek verir. Video onu bir Charlie Kaufman filminden fırlamış gibi hissettiren, personeli olmayan bir tesise ve tedavisi için ihtiyaç duyacağı haftalık kitlerin ilkini içeren bir kilitli kutuya götürür. Talimatlar şüpheli olduğu kadar basittir. Ancak Elizabeth işleri sağlama alma havasında değildir. Asperox sarısı gibi bir sıvının bir kerelik enjeksiyon süreci başlatır ve hasta ile sırtından şiddetli bir şekilde çıkan ve omurgasını dev bir vajinaya benzeyene kadar açmaya zorlayan tam boyutlu daha iyi versiyonu arasındaki dengeyi korumak için günlük stabilizatör rejimi takip edilmelidir. Elizabeth'in durumunda öteki sen, Margaret Qualley tıpatıp aynısıdır. Karakteri Elizabeth'in idealize edilmiş benlik imgesinin fiziksel bir tezahürü olarak daha iyi anlaşılmaktadır. Ve onun gençlik ikizinin ilk işi Elizabeth'i tekrar dikmektir. Ancak prosedür göründüğü kadar basit değildir. Talimatlar sadece bir sen varsın diye ısrar eder. Elizabeth ve Sue iki beden arasında paylaşılan tek bir bilinçtir ve bu bilinç her yedi günde bir hiç aksatmadan bu iki beden arasında gidip gelmelidir. Yoksa kötü şeyler olur. Söylemeye gerek yok ama bırakın iki yaşamı, tek bir yaşama dayatmak için bile son derece sınırlayıcı bir programdır ve komplikasyonların ortaya çıkması uzun sürmez. Cevher bu noktadan sonra Frankenstein'ın yarattığı kontrolden çıkmış canavarını kontrol altına almaya çalışmasını ve kontrolden çıkması ile ilerliyor. Buna sebep olan ise yönetmenin gençliğin vermiş olduğu enerji, güzellik ve sürekli getirilerinin yaşlılık döneminde göremeyecek insanın kabullenememesi olarak oldukça gerçekçi bir zemine temel atması. Bu süreçleri yönetmen Fargeat çok fazla karakter ile değil, tek bir karakter ve onun çevresindeki birkaç karakter üzerinden şekillendiriyor. Karakteri çift başlılık göstermesi, vücuduna enjekte ettiği gençlik aşısının sadece fiziksel olarak değil aynı zamanda kişilik bölünmesine de sebep olmasını dehşetle izliyoruz. Ve bunları izlerken filmin iki buçuk saate yakın süre içerisinde bir dakika, bir saniye bile gözlerimizi ekrandan alamadığımız bir süreci yaşıyoruz. Hiç bitmeyen bir gizemle ve tempoyla gelişmesini ve sonuçlarını merak ediyoruz. The Substance birinci viteste kalkış yaptıktan sonra bir an olsun vites düşürmüyor. Süreç ilerledikçe iki, üç, dört, beş diye vites artırıyor. Onu benzetme yaptığımız arabayla devam edeceksek eğer, karakteri park edeceği noktada durup usulca çizgilerin içine çekmiyor aracını. Son süratle parkın duvarına toslayıp bu arabayı parçalara ayırarak yok ediyor. The Substance'ın bu kadar başarılı olmasının nedeni Demi Moore'un kendinden nefret eden, toplumun ona karşı tutumuyla mücadele eden ve mucize bir ilaca yeni bağımlı hale gelen bir kadını canlandırdığı dizginlenemez performansı.
Bu aslında abartılı olsa da içinde günümüzün güzellik takıntısı ile psikolojisi bozulan kadınların bir izdüşümüne dönüşüyor. Özellikle can alıcı bir sahnede Elizabeth aynanın önünde durmuş, makyajının ve kıyafetinin son detaylarıyla uğraşır. Aslında yaşına göre herkesin görünmeyi umabileceği kadar göz alıcı görünmesine rağmen önündeki güzellikten çok kusurları gördükçe yüzü memnuniyetsiz bir hal alır. Elizabeth görüntüsünden o kadar hoşnutsuzdur ki yüzündeki koyu ton ruju agresif bir şekilde siler ve göz kapaklarındaki sahte kirpikleri çekip çıkarır. Kendi güzelliğini göremez ve bunun hayatını alt üst etmesine giden süreçleri seyreder. Fakat yönetmen Elizabeth karakterini ele alırken onun hayatını dramatize etmekten, sonunda dünya ile barıştırıp idealize etmekten kaçınıyor. İyi ise temalı filmlerden uzaklaştırıp varabileceği yok oluş sürecine kadar cesurca, kararlı bir biçimde ilerlemesi bize attığı bir tokat. Dişlerin sökülmesi, kopan tırnaklar, bir kan banyosu. Göreceğimiz güzellik diye diye mutasyona uğramış bir vücut, vücuttan neresinden kopup çıktığını bilmediğimiz meme ile başlangıçtaki omlete benzeyen bir yüz ile sonuna kadar, dibine kadar güzelliği önce biçimsizleştirip sonra parçalara ayırarak yok ediyor. Kadına ilişkin bir yol haritası çizmek ve onun düzenle barışmasını sağlayacak bir anlaşma yerine düzenin ürettiği güzellik algısının nefretiyle iğrençlik içeren birden fazla görüntüyle cephe alıyor. Demi Moore'un performansı filmin en önemli özelliklerinden biri. Bu absürt senaryoda yolunu bulmaya çalışırken onu öfkeli, üzgün ve biraz da kızgın izlemek insanların onun adını neden yıllardır bildiğini hatırlatıyor Demi Moore için. Genç oyuncu Qualley ise ilk başta aptalca, kendi içinde acımasız, dışında ise çekici ve aptal görüntüsüyle yadırgatsa da olması gerektiği gibi oynadığı için oldukça iyi bir performans veriyor. Bir de iğrenç derecede karikatürize edilmiş şovenist yapımcı rolündeki Dennis Quaid var ki onun yediği karideslerin kokusunu alıp onun iğrenç gösterilmesini yadırgasanız da gidişat içinde olumluyorsunuz. Elizabeth'in sırtından Sue'nun doğuşu, açık et yaraları, fiziksel çürüme, kan, kemikler, irin, cinayet, bir korku filminde görebileceğiniz Tarantinovari acımasız bir şiddet akışı, tüm bunlar Cevher'de. Her zaman şok edici, çoğu zaman iğrenç, bazen de dayanılmaz oluyor. The Substance çok cesur bir film. Ne sözünden ne de görüntüsünden sakınıyor. Elizabeth'in su ile mücadelesi kadınların toplumsal beklentiler nedeniyle gençliklerine nasıl inatla sarıldıklarının abartılı bir metaforu. Ama korkutucu derecede bir gerçek.